İsmail abi de burası üçüncü gün sanki böcekler çıkıyor. Buranın kalkması lazım. Sadece bir tane şap atılıp parke yapılması lazım. Onu yapamadım abi.
Ama burayı şimdi bir gün böyle boşaltmanız lazım burayı.
Onu yapamadım.
Bir gün iki gün duracak yer var mı orada? Buranın başka yeri var mı bunun?
Ee, var.
Yok, onlar kötü zaten
Kapıda durabiliriz yani.
He?
Kapıda durabiliriz.
Nasıl duracak abla?
Kapıma güvenebiliriz.
Öyle olmaz ya.
Sıcak ya.
Şimdi şey yani şapatılıp mesela
Şimdi şöyle bir şey yapmasın lazım, yapman lazım abi senin. Mesela atıyorum sen burayı komple, bu arka tarafları komple mutfağı toplayıp buraya yerler açık olacak.
Hı hı.
Arkadaş eleman getirecek, malzeme gelecek. Komple altına şap atılacak, beton atılacak.
Hı hı.
Üzerine parkesi yapılacak.
Allah razı olsun.
Ama o, o süreçte içinde duramazsın.
Yani duramazsın.
Arka tarafı da dolap, dolap tarafı abi.
Yani
Evet, şurada şöyle.
Oradan nasıl?
bunu biz bir çare bulabiliriz.
Abi şöyle.
Sen yardımcı olman lazım.
Ya aynen şey yapalım öyle.
Yani şey yap abisin.
Aynen öyle.
Buranın ışığı var mı ablacığım?
Valla ışık bilmiyorum.
Yok, orası e, şey
Yokmuş, bozukmuş.
arka odanın ışığı yok mu? Bozuk.
Şurada, şurada kardolap vardı çocuğun
Oranın ışığı da mı yanmıyor?
Ampul sıkıntı değil de
üzerine.
Burada gardırobı mu düştü üstüne
şey
Ee, şurada var ya
çocuğun?
düğmesi kırık.
kocaman bir bak şu kardolap vardı buradan buraya kadar.
Düğmesi açma kapalı vardı, o kırık.
Ve kırıktı. Hani de, biz de sökmeyi bile.
Çocuğa bir şey oldu mu?
Yo, diğerinin ayağının üstüne düştü ama yani bir şey olmadı sonra çok, çok şükür.
Aman bir şey olmaz.
Mutfağı varmış ya dolabın olan.
Bir de sayda çok e, şey tabağa çok ihtiyacı var. Bardağa biraz.
Tabak, bardak mı?
E, barda, bardak ve tabak.
Anladım.
Bir de zemin tahta.
Tamam, belki buraya şurası şapatılmadan parke olur mu olmaz mı onu da şey yamuk olmaz işte.
Abi yamuk. Ya, yer yaptık ama burası aşırı yamuk.
İsmail abi televizyon
Masa koyduğumuzda masa böyle kalıyor.
Şapatılmaz. İşte ama burası şapatılınca şey olmaz yani.
Yemekler dökülüyor tamamen.
yani çalışıyor da şey oluyor.
Abi bir de şey e,
Bizim şu